Merhaba arkadaşlar, ben araştırmacı yazar Yunus Yılmaz. Tarih on Nisan iki bin yirmi, günlerden, e, Cuma. Bu otuz sekizinci videom. otuz sekizinci videomun konusu karantina günlerinde, e, ilgilisine bazı kitap tavsiyelerim. Biliyorsunuz Covid on dokuz adlı bir, e, virüs var. Tüm dünyada pandemi yaptı. Salgın bir hastalık yarattı. E, haliyle Türkiye'deki, e, Türkiye'de de bayağı oranda yayıldı. Herkes evine kapandı ve haliyle yine, e, eve kapanmadan dolayı <clears throat> insanların canı sıkılıyor. Hani televizyon izle izle nereye kadar? Ben de diyorum ki madem eve kapandık, e, bunu bir fırsata dönüştürmek lazım. Zaten Türkiye'de, e, kitap okuma oranı çok düşük. Yani, e, Türk insanı kitap okumuyor. E, bunu işte bu eksikliği gidermek lazım. E, e, evimizdeki mevcut kitapları tekrar okumak da varsa aldığımız yeni kitapları. Hatta y-, yine bu zamanlarda, e, kitap siparişinde de bulunabiliriz. Yani ben olmazsa olmaz Türk insanının kitap okuması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hani bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olunmamalı. Ama Türkiye'de gördüğümüz, e, Türk insanı, e, çok bilmediği konuda da çok konuşuyor. Yani bildiği konuda da çok konuşuyor ama hani bilmediği konularda daha çok konuşuyor. Hani bu şimdi günümüzde şeye bakıyoruz. En çok konuşulan konulardan biri siyasettir. İşte yine bu konu tarihe girersek, e, tarihte Cumhuriyet dönemi, Kemalizm üzerine ve yine din üzerine de, e, çok konuşuluyor ama kimse hani sorduğumuz zaman ne okudun bu alanla ilgili herhangi bir doyurucu cevap alamıyoruz. Bakın yani bunu şeyde de görüyoruz. Yani tarihin tüm alanında İslam tarihi olsun, Türk tarihi olsun, yakın çağ, yakın dönemle ilgili işte bu sağ sol olayları, e, bin dokuz yüz Kurtuluş Savaşı, Milli Mücadele dönemi. Ya insanların hiçbir şey, hiç bir şey okumuyorlar. Mesela çok ilginç, Atatürkçüsü Atatürk'le ilgili bir kitap okumuyor. Yani Nutuk'u okumuyor. Bakın bir insan Ke-, Kemalist kendini Atatürkçü olarak tanımlıyorsa, e, en önemli okuması gereken birinci eser Nutuk'tur. Yani Atatürk'ün elinden çıkmış bir kitabı okumakta. Hani bunu diğer ideoloji, e, ideolojilerde de görüyoruz. Örneğin <clears throat> adam kendini Atsızcı, Nihal Atsızcı olarak tanımlıyor ama Atsız'la ilgili hiçbir kitap okumamış. Mesela Türkiye'de, e, en garibime giden olaylardan biri, Em-, çok Enver Paşa'nın çok seveni var. Enver Paşa yanında. Ama hayatında Enver Paşa ile ilgili bir şey okumamış. Mesela ya insan okumaz mı Şevket Süreyya Aydemir'in Enver adlı üç ciltlik kitabını, ya son zamanlarda çıkmış Enver'le ilgili kitabı. Yani Türk insanının eline bir kitap alıp da okuma, e, şeyi yok, kültürü yok. Bunu Da, en kötüsü kendisini bir ideolojiye hamleden, ben şuyum, işte Enver Paşacıyım, Mustafa Kemalciyim diyen insanlar veya dindar insanların da herhangi bir dinle ilgili kitap okumaması. Yani çok kötü. Türkiye'de hiç kimse, yani zaten bunu kitap satış oranlarından da biliyoruz ki, yani kitap satış oranları çok düşük. Buyurun, madem böyle bir zor dönemden geçiyoruz, hem kitap okuyun, bilginizi arttırın, kültürünüzü arttırın derim. Ben de nacizane kendi, e, kendimce okuduğum kitapları tavsiye etmek istiyorum. Hem bu, ben biliyorsunuz e, bu otuz sekizinci oldu. otuz, bundan önce de otuz yedi video çektim. Bunların büyük bir çoğunluğu Atatürkçülük, Kemalizm üzerine, milli mücadele tarihi üzerine, Türkiye solu tarihi üzerine ve ben din üzerine de bazı videolar çektim. Şimdi o aynı zamanda hem yararlandığım kaynakları da görün. Ben şimdi buna başlayayım. Mesela ben din videolarımda çektiğimde en çok okuduğum, yararlandığım kitap <clears throat> tabii ki tahmin edeceğiniz gibi bir mealden bakarım, bir tefsirden bakarım. Benim en çok yararlandığım tefsirlerden biri e, Mukatil bin Süleyman'ın Tefsiri Kebir adlı kitabıdır. E, bu dinle ilgilenen, hani dini bir araştırma yapan herkese e, bu kitabı tavsiye ederim. Yani mutlaka e, Mukatil bin Süleyman'ın bu Tefsiri Kebir kitabını, yani hiçbir tefsir kitabı okumamışsa dahi bu tefsir kitabını okumasını e, salık veririm. Şimdi <clears throat> bu kitabı okumasını neden salık veririm? Bu, bu zamana kadar elimize ulaşmış ilk, bakın ilk tarihi sırasının tarihe göre ilk, en erken tam teşekküllü elimize ulaşmış bir tefsir kitabı. Bunun diğer bir özelliği de e, Mukatil bin Süleyman tefsirinde çok rivayeti örnek veriyor. Zaten bu bir dirayet tefsiridir. Çok rivayetlere, mitolojiye, o dönemde anlatılan hikayelere inanılmaz derecede e, kaynak gösteriyor ve şöyle bir şey var. Bu daha sonraki tefsir kitaplarını okuyan kişiler de görecektir ki e, bu zamana kadar gelmiş geçmiş birçok tefsir kitabına da hiç benzemiyor. Yani o hem ilk olma özelliğiyle kullandığı rivayet kültürü kültürü üzerine diğer <clears throat> kitaplara, e, tefsir kitaplarına benzemiyor. Bunun en önemli özelliği e, mesela biz daha sonraki dönemde oluşmuş tefsir kitaplarını e, e, incelediğimiz zaman şöyle bir şey var. Şu kelime, Kur'an'daki şu kelime şu anlamada gelebilir, şu anlamada gelebilir, şu anlamada gelebilir gibi bazı çözümlemeler olduğunu görüyoruz. Ama mesela Mukatil bin Süleyman tefsirinde bir anlam veriyor. Yani diyor şu anlama gelir diyor. Mesela bir örnek vereyim. Hani ben gerçi kendimde çözümlemiştim bunu, çözmüştüm. Şimdi mülk Allah'ındır diye bir şey geçiyor. Kur'an'da birkaç yerde geçer. Mülk Allah'ındır. Yani diyor, mülk diyor burada melekler diyor.
Bakın bu kadar basit. Şimdi siz başka bir tefsir kitabı alsaydınız mülk şu anlamada gelir, dünya nimeti anlamına gelir. Böyle böyle gideceğini görecektiniz. Ama mesela Mukatil bin Süleyman'da çok basit. Mülk melek demektir diyor. Bu kadar. Çünkü onun hani bir anlamı da var. Çünkü e, cahiliye Arabı meleklere tapıyor. Allah da diyor ki mülk bana, yani melekler de bana tapıyorlar. Benim altımdaki e, memurlarım bunlar. Amir olan benim. Yani oradaki anlamı da odur. Bana kulluk etmek gerekmez mi? Mülk Allah'ındır anlamı bu. Ama dediğim gibi yani tek bir anlam veriyor. Hatta e, buradaki bazı tefsirdeki bazı şeyler var. İtikadi bilgiler var. Bugünkü mevcut itikadi bilgilerle çok çatışıyor. Mesela burada baktığımız zaman Allah'a bir şekil veriyor. Yani Allah'ın bayağı kafası, vücudu, eli, kolu, gözü var. Ve böyle de tanımlıyor. Şimdi Mukatil bin Süleyman, hani bu bizde Allah zamanda ve mekanda münezzehtir anlayışına ters. Zaten bu kitabı incelediğiniz zaman bu tefsiri bugünkü İslamiyet'le çok ters düştüğünü zaten göreceksiniz. Hatta bu şimdi bizim hani ben tüyo vereyim. Biz daha sonraki videolarımda da anlatacağım. Şu Ahzab suresi elli dokuz ve Nur suresi otuz otuz bir, hani bu başörtüsü ve cilbap ayetleri var. Hani Müslüman bir kadın ne giymelidir falan. Orada bu anlam olarak bizim bugün klas-, klasik olarak bildiğimiz anlamların çok zıttında bir yorum yapıyor. O anlamıyla çok dikkat çekici ama şimdi ben daha sonraki videolarımda bundan bahsedeceğim. Şimdi bu şeye geçelim. Mukatil bin Süleyman'a. Hani yine din konularına meraklıysanız benim en çok te- tavsiye edeceğim kitaplardan biri de İbn İshak'ın <clears throat> Siyer kitabıdır. Bunun birçok baskılarını falan da görebilirsiniz. Şimdi İbn İshak niye önemli? Bu Mukatil bin Süleyman gibi e, siyer, yani siretten, e, hayatın seyrinden, yani biyografi kitabı demek. Hazreti Muhammed'in e, siyerini, yani biyografisini anlatan e, bir kitaptır bu. Bu da ilktir. Yani ilk siyer kitabı İbn İshak kitabıdır. İlk tefsir kitabı da elimize tam teşekkür ederim Mukatil bin Süleyman'dır. Bu açıdan önemli. Yani ilk kaynaklara bakmak e, dini konuları anlamanızda çok yararlı olacaktır. Yani yorumun yorumu, ikincil bir kaynaktan ben bu kitabı okudum, şunu anladım, Mukatil'den bunu anladım, İbn İshak'tan bunu anladım mı okuyacağınızda ilk e, e, kaynakları okumanızı tavsiye ederim. Yine din konularına meraklıysanız ben bu Taberi'nin tefsirini de tavsiye ederim. Çünkü neden? Taberi tefsirin babası olarak gözükür. Mutlaka okuyun. Zaten bu Taberi ile biraz e, farkı da göreceksiniz Mukatil bin Süleyman'ın tefsirinden de. Mutlaka Taberi tefsirini okuyun. Şimdi benim Son zamanlarda e, okuduğum e, e, rahmetli Yaşar Nuri Öztürk'ün, yani ben bunu okuyalı aslında çok oldu da hani birçok kitabı var. Yaşar Nuri Öztürk'ün kitaplarını da tavsiye ederim. Hangi, Yaşar Nuri Hoca ne kadar Kur'an ayetlerini ev, evrensel okusa da, ki ben, bence hiç ev, evrensel değildir ama çok ayetleri evrensel okusa da bu Kur'an'ın temel kavramlarını tavsiye ederim. Çünkü hani Kur'an'da geçen bazı kavramlar var ama bu kavramların ne anlama geldiğini de bilmiyoruz. Birçok şimdi Türk insan kitap okuma öz, özelliği olmadığı gibi sözlük de bakmıyor. Bu hani biraz sözlük gibi bir kitap. Ee, temel kavramların ne anlama geldiği yönünde size bayağı bir fikir verecektir. Ben bundan çok yararlandım. Yaşar Nuri Hoca'nın en güzel kitaplarından biri de budur. Şimdi ben yine din konularına meraklıysanız bakın ben yine şey tavsiye ederim. Cemal San'ın Hazreti Muhammed'in Felsefesi. Benim çok eskiden okuduğum, yararlandığım Kur'an'daki bir ayetleri anlama yönünde bana çok yardımcı oldu. Bu kitabı hani tavsiye ederim. Yine din konularına meraklıysanız bir ilahiyatçı, hani din adamı değil ama bir bilim insanı olarak Muazzez İlmiye Çığ'ın kitaplarını tavsiye ederim. Bu İbrahim Peygamber kitabı. Hani ben çok o İbrahim kıssalarını anlamamıştım. Bu da size çok yardımcı olacaktır. Şimdi biraz konu değiştirelim. Ee, ben şu kit-, e, biraz Cumhuriyet tarihine, e, milli mücadele tarihi dönemine gelelim. E, şimdi bu Ahmet Faik Günday diye bir adam var. E, bu adamın özelliği, e, Ziya Hurşit'in ağabeyi, Rize mutasarrıfı, e, devlet, devletin o dönemki milli mücadele dönemindeki görevlilerden birisi ve o dönemin tanıklığı olarak çok önemli şeyler anlatıyor. Yani hem bu İzmir suikastı ile ilgili, Mustafa Kemal Paşa yapılacak suikastla ilgili bayağı bilgiler veriyor. Şimdi benim en çok dikkatimi çeken, ben Cumhuriyet dönemiyle ilgili birçok anısını anlatan kitap gördüm. Ama bunların içinde en isabetli yorumu yapan, en iyi tahlili yapanlardan biri de bu Ahmet Faik Günday. Yani Ziya Hurşit'in ağabeyi. Ya ben çok şaşırdım çünkü birçok insan anı yazar. İkinci kaynaklar biraz sıkıntılıdır. Ee, çok, e, tarihi değiştirmekle, kendini savunmakla ilgilidir. Ama bu çok güzel bir kitap. Mutlaka okuyun derim. Ee, hem İzmir suikastı ile ilgili bayağı ilginç bilgiler de veriyor. Şimdi benim yine milli mücadele tarihiyle ilgili, yani değil ama o dönem, o tarihte yakın bir şekilde, e, biz hani biz bin dokuz yüz on dokuz yılında, bin dokuz yüz yirmi yılında Kurtuluş Savaşı verirken Türkistan'da da, e, bazı mücadeleler vardı. Yani yenilen, yenilenmecilik, cedidizm vardı. Tam o sırada Bolşeviklik akımı da var. Bu cedidciler, e, Hem yenilenmeciliği bazı son dönemlerinde görüyoruz. Yani bin dokuz yüz yirmi bir, yirmi yirmi birleri kastediyorum. Bu cedidçilerin içinde Bolşevikler de çıkıyor. Yani bu bir Türkistan tarihiyle ilgili bayağı, e, e, bilgi veren bir kitap. Hatta tek kitap da diyebilirim. Bu Profesör Doktor Ahat Andican, kendisi bildiğim kadarıyla tıp, tıp doktoru ve halen siyaset yapan biri bildiğim kadarıyla İYİ Parti'den. E, bakanlık da yaptığını biliyorum. E, ya böyle bir çalışma bulmak çok zor. Ben birçok bu Mustafa Suphi olsun, Türkiye Solu tarihi üzerine birçok, e, konuyu bu kitaptan da çözdüm diyebilirim. Yani bunu tavsiye ederim. Mutlaka okuyun. Yine milli mücadele tarihine meraklıysanız bu Emel Akal Hoca'nın İştirakiyunlar, Komünistler, Paşa Hazretleri kitabını okumanızı tavsiye ederim. Gerçi burada iştirakiyun, iştirak ortak komünist anlamında kullanılıyor. Yine milli mücadele dönemindeki, e, milli mücadeleyi Türkiye sol bir tarihten, sol görüş üzerine anlatıyor. Mutlaka okuyun. Emel Akal Hoca'nın kitapları güzeldir. Benim, ben de çok yararlandım. Yine Kazım Karabekir'in bu İstiklal Harbimiz kitabı vardı. Hani ben herkese okumasını tavsiye ederim. Bir diğer de, e, Kazım Karabekir'in okunması gereken kitabı da Enver Paşa ve İttihat Terakki. Hani bu kitapta şeyi çok şaşıracaksınız. Enver Paşa'nın Bolşevikliğe, sola, sosyalizme, halkçılığa yakınlığını burada belgeleriyle beraber devletin yaptığı yazışmalardan, Enver Paşa'nın bazı mektuplarından da göreceksiniz ki ben bunu zaten Utku Gazetesi'nde yazıya dökmüştüm. Ee, ya bu herkes gizliyor. Aslında Enver Paşa'nın, ben hatta yazısını da yazmıştım. Enver Kurtuluş Savaşı'nda Enver Paşa'nın İslami sol fikri diye. Enver Paşa İslamcıdır. Bakın Enver bu çok gizlenmeye çalışır. Enver Paşa böyle Türkçü, Turancı gibi anlatılmaya çalışır. Enver Paşa Türkçü değildir, Turancı değildir. Ki bunu zaten Şevket Süreyya Aydemir de söylüyor. Enver Paşa İslamcıdır. Bu İslamcılığın yanında sola da ilgi duymuş. Bakın ben Enver Paşa Bolşevik oldu demiyorum ama Bolşevizmden çok etkilenmiş ve, e, sola da ilgi duymuş. Zaten Halk Şuralar diye bir fırka kuruyor. Bu yazdığı mektuplardan da Anadolu'ya yazdığı, hem Atatürk'e yazdığı diğer mektuplardan da Enver Paşa'nın, e, İslami sol fikrinin hakkında size bu, bu da bilgi verebil-, verecektir. E, yine benim madem milli mücadele dönemi tarihine meraklısınız, o dönemi yaşamış, görmüş, kendi gözüyle anılarını anlatan Halide Edip'in de, yani bir edebin, bir edebiyatçının eserinde okumanıza salık veririm. E, Türk'ün Ateşle İmtihanı hem E, bu İstanbul'dayken Ankara'ya geçişini ve Ankara'da Mustafa Kemal Paşa'nın en yakında duran bir kişi Halide Edip. Yani bazı olayların birebir görgü tanığı. Zaten Doktor Adnan adı, Adıvar'ın da eşi. Yani hem eşi hem kendisi milli mücadelenin tanıklığını etmiş kişiler. Ha ben kitapta bazı yorumlarına, hani anılarına, yorumlarına katılmasam da size önemli ölçüde fikir verecektir. Şimdi Halide Edip de mesela kitabın bazı yerlerinde bu milli mücadele döneminde sola, sosyalizme olan ilgiyi anlatıyor. Yani gelen sosyalistleri, Bolşevikleri anlatıyor. Bunu tavsiye ederim. Yine benim yine milli mücadele tarihine eğer meraklıysanız, şimdi Ziya Gökalp'in bu Küçük Mecmua adlı eserine Şahin Filiz'in, Doktor Şahin Filiz'in e, transkribiyle okumanızı tavsiye ederim. Şimdi burada bunu niye öne, önemli buldum? E, biliyorsunuz Ziya Gökalp bin dokuz yüz yirmi dört yılında vefat ediyor. Yani aslında bir, bir nebzeyle çok kısa da olsa Cumhuriyet dönemini gördü. Yani Kurtuluş Savaşı dönemini de gördü. Ve burada benim en çok dikkatimi çeken şu üçüncü cildinde İzmir İktisat, İzmir İktisat Kon- Kongresi olduğunda e, o dönemde Türkiye'de ekonomi e, tartışılıyor ve kendisi de ekonomik model olarak devlet kapitalizmini öneriyor. Bakın bu devletçiliğin bir başka türevidir. Biliyorsunuz Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşlar devlet sosyalistiydi. Devlet sosyalizmi hani biraz e, serbest piyasaya da e, müteşebbis girişimciliğe de çok önem veren bir şeydir. Ama devlet kapitalizmi tüm kurum ve kuruluşların devlet eliyle yönetilmesini yani izin veren bir şeydir. Yani haliyle komünizme bile yakın bir şeydir devlet kapitalizmi. Devletçilik ikiye ayrılır. Devlet sosyalizmi, devlet kapitalizmi. Bu açıdan hani Ziya Gökalp'in devlet kapitalizmini savunması e, benim için çok önemli. E, e, ilgilerine ilgilisine, Ziya Gökalp severlere bu kitapları okumasını tavsiye ederim. Şimdi bu kitaplar toparlayayım. Benim bugün tavsiye edebileceğim kitaplar bunlar. Hani benim okuduğum, çok dikkat kesildiğim, önemli gördüğüm kitaplar mutlaka e, eğer kendinizi hani milli mücadele tarihine meraklıysanız, kendinizi Atatürkçü, solcu görüyorsanız zaten sizin e, en çok kitap okuması gereken kesim de bu. Madem solcusunuz, madem Atatürkçüsünüz, sizin o dönemle ilgili, milli mücadele dönemi tarihiyle ilgili kitapları okumanız lazım. E, şöyle süreme de baktım. Ee, videomu burada kesiyorum. Ee, dediğim gibi her zaman Atatürk'le kalın, bilimle kalın, çağdaşlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kitap okuyun. Kendinize